Ne oluyor? Neredeyim ben?
Pişt, gelsene. Ne bekliyorsun?
Bir dakika, sen az önce gördüğüm reklamdaki inek değil mi?
Evet, benim ismim Çiçek. Burası da Onarım Akademisi. Biz burada 7'den 70'e hep beraber iklim kriziyle savaşırken artan nüfusa sağlıklı ve sürdürülebilir gıda sağlanması için onarıcı tarım ve bütüncül yönetim tekniklerini kullanıyoruz. Aslında bunları sana Onarım Akademisi eş kurucusu daha iyi anlatabilir. Heh, o da geldi.
Selam, hoş geldin. Ben Anadolu Meraları eş kurucusuyum. İstersen seninle beraber biraz etrafı gezebiliriz. Anadolu Meraları'nın Türkiye-İsveç ayaklı olan bu uluslararası projesi, insanların onarıcı tarım yapmayı öğrenebileceği dünyadaki ilk eğitim merkezidir. Edineceğin bilgilerin sadece teoride kalacağını düşünme sakın. Burada dersleri arazide çalışarak öğrenirsiniz. Girişimciler bir şeye yatırım yapmadan önce burada o işi deneyimleme imkanı bulurlar. Böylece işe başlarken o işin artılarını eksilerini bilerek hareket etmiş olurlar.
Aa, ne kadar güzel bir fırsat. Oldum olası çilekleri çok sevmişimdir. Küçükken kendime ait bir çilek bahçem olsun istiyordum ama hayalimi gerçekleştirebileceğimi düşünmedim hiç. Çünkü nasıl yapacağımı, bu işin altından nasıl kalkacağımı bilmiyorum.
O zaman Onarım Akademisi'ne hoş geldin sevgili dostum. Burada çilekçilik yapmayı öğrenip daha sonra kendi işini kurabilirsin. Üstelik bu süreçte toprağın kalitesini artırırken ekosistemi de koruyan onarıcı tarım yöntemlerini öğrenip gezegenimizi iyileştirebilirsin.
Onarım Akademisi'nde sadece tarım yapacağımızı da düşünme sakın. Onarıcı tarım kültüründe farklı işler aynı alan içerisinde yapılır. Bu da daha fazla girişimci ihtiyacını doğurur. Burada hayvancılıktan kompost yapımına, traktör operatörlüğünden yapay zekaya bir sürü dersten istediklerini seçip öğrenebiliyorsun. Ayrıca Onarım Akademisi eğitim göreceğin alanların yanında yurt, restoran, kütüphane gibi alanlar bulunan bir kampüs yapısındadır. Ve burada tanışan öğrenciler kendi ekiplerini oluşturup beraber çalışabilirler. Mezun olduklarındaysa ekiplerini işbirliklerine çevirip üretimden satışa beraber çalışılan girişimler kuruyorlar. Sevgili dostum, Onarım Akademisi'ndeki temel amacımız ekolojik, sağlıklı ve adil yöntemler kullanarak tarım yaparken toprağı onaran çiftçiler yetiştirmek.
Söyledikleriniz beni çok heyecanlandırdı. Burada olmak, farklı tecrübeler kazanacağım harika bir deneyim olacak. Hayallerimi gerçekleştirmek için çok heyecanlıyım.
Aramıza katılıyor musun o zaman?
Evet.